Oh.
Bu ne be? Sabahtan akşama kadar mangal başında mısın be adam? Hı. Allah Allah.
Aa, bu ne? Erkencisiniz bugün.
Bu sabah kahvaltıyı biz hazırlayalım dedik.
Patatesli yumurta yaptım, seversin sen.
Severim.
Peynirli gözlemeler de benden. E hadi bakalım otur. Ayakta kal.
Ay ellerinize sağlık. Aa, inanamıyorum.
Vallahi anne ben sadece çay demledim, bir de kahvaltılıkları getirdim o kadar.
E daha ne yapacaksın canım?
Al bakalım.
Of mis. Şaşırttınız vallahi beni.
Afiyet olsun.
Ay ay. Çok güzel. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Ne yapıyorsun Yaşar böyle deli deli hareketler?
Kapı çalıyor. Duyuyor musun Şuko? Ah. Bak. Para geldi kapıya. Gümbür gümbür çalıyor. Duymuyor musun ya? Hey hey kime diyorum ben ya? Sen nereden bileceksin parayı, paranın sesini? Kızım yakında çok param olacak benim. Çok param olacak. O kadar parayı yemek öyle kolay iş değil. O yüzden sağlıklı olmam lazım. Uzun yaşamam lazım benim. Oyalama beni. Ha sen şimdi pazara git. Kerevizli brokoliydi ne varsa kap gel hadi.
E sen yemezsin ki öyle şeyler, sevmezsin bir kere.
Ya kızım anlamıyor musun sen beni? Sağlıklı olmam lazım diyorum. Uzun yaşamam lazım diyorum. Hadi.
Ulan tövbe tövbe ya. Deli mi ne ya?
Al bakalım.
Benim var anne.
Dün verdiğin duruyor bende de, harcamadım daha.
Al kızım. Çocuklar saçmalamayın, mutlaka lazım olacak, alın.
Tamam annem, lazım olursa isteriz senden.
Sen uyuyabildin mi dün gece? Dinlenebildin mi?
Uyudum tabii, dinlendim. Niye dinlenmeyeceğim? Biz ne fırtınalar gördük.
Yani onlar da yakılsaydık buralara gelemezdik. Hem siz varsınız, sağlıklısınız. Bana yeter. Hiçbir şey olmaz bize. Her şey hallolur.
Tabii tabii. Okul parası nasıl hallolduysa bu da öyle hallolur.
Hem babaanneniz de yanımızda. Her daim tam destek. Ne olacak ki bize?
Yani şu halde bile bizi güldürüyorsun ya.
Hadi okula hadi.
Anne, ben de işe gideyim diyorum.
Aklı sıra dalga geçiyor. <laughs>
Dükkanı boşaltman için sana bir hafta süre. Eğer boşaltmazsan öyle mahkemeyle falan uğraşmam. Bu süprüntülerle beraber kendi dükkanım demem, ateşe veririm burayı. Haberin olsun.
Yeni hayat gelinlik.
Sen artık bir kurşun mu döktürsen Handan ya? Ya da nazar mı çıktı diyelim? Ay Allah kem gözlerden saklasın.
Sen yaptırdın değil mi? Senin işin bu.
Daha fazlasını da yapacağım Handan. Bu daha başlangıç. Üç kuruşa muhtaç edeceğim seni.
Evlatlarımın rızkına göz dikenin gözünü çıkarırım ben. Sen daha beni tanımadın. Ama çok yakında tanıyacaksın.
Necmiye anneye kahveye gidiyorum. Var mı söyleyeceğin?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yeni bir başlangıca ne dersin? Bu sefer birbirimize bağırmadığımız bir başlangıç. Ben Çınar.
Memnun oldum. Ben de Yasemin.
Ne kadar güzel bir isim. Anlamı ne?
Gereksiz sorulara cevap vermeyen kadın diyelim. Yani bir yerlerde illaki o anlama geliyordur.
Bu senin için.
Vapurda düşürdüğün kitap mı bu?
Kitabını ben düşürmedim ama evet o kitap.
Gerek yoktu. Boşuna almışsın. Aynı kitap olamaz.
Emin ol aynı kitap Yasemin. Ya bu kitap için beş tane sahaf gezdim.
Boşuna zahmet etmişsin.
Yasemin. Yasemin. Ayıp ediyorsun ama. Ya ben burada özür dilemeye çalışıyorum, farkında mısın? En azından paketi açıp baksan. Aynı kitap diyorum.
O kitabı babam bana hediye etmişti. Ölmeden iki gün önce. Sence herhangi bir sahaftan aynısını bulmak mümkün olabilir mi?
Özür dilerim, bilmiyorum.
İşlerim var benim.
İyi okumalar.
Ya teşekkür ederim. Çok nazik. Dükkan işini hiç dert etmeyin Necmiye teyze. Zaten Handan'ı aradım söyledim. Bizim şirketin bir sürü boş dükkanı var. Alsın birisini kullansın işte.
Allah razı olsun senden kızım. Allah razı olsun.
Sağ olasın. Ya Necmiye teyze, bu Mehmet Bey nereden çıktı böyle birdenbire? Ya dün <laughs> hep beraber yemeğe falan gitmişsiniz. Duyunca şaşırdım.
Kafamı nereye çevirsem o adam.
Hayır, Handan'la ne ara yakınlaştı bu adam? Ben onu hiç anlamadım.
Bildiğin bir şey varsa de bana söyle.
Yok yok be Necmiye teyze, bir şey bildiğim yok da. Bana garip gelen, yani Celal öleli kaç hafta oldu şurada? Ne bileyim.
Handan hepinize önemli bir şey söyleyeceğim dedi. Sürükledi bizi oraya.
Ne söyledi?
Ya bir şey söyleyemedi çünkü o yangın haberi gelince hepimiz apar topar çıktık evden.
Allah Allah. Demek hepinize birden söyleyecek kadar önemli bir şey. Neyse, yakında söyler herhalde de anlarız o zaman bu yakınlığın sebebini.
Bak Yasemin, ben iki gün sonra Roma'ya dönüyorum. Yani bu şekilde ayrılalım istemem. Muhakkak kendimi sana affettirmenin bir yolu olmalı.
Sana ne alabilirim diyorsun yani. Senin bu yaşına kadar hediye almadan çözebildiğin bir şey oldu mu?
Yasemin.
Ferit?
Senin burada ne işin var?
İlk iş gününde sevgilimi yalnız bırakmayayım dedim. Senin için bunlar.
Yani gören de savcı olarak işe başladım zannedecek Ferit. Biraz abartmıyor musun? Alt tarafı part-time bir iş.
Sana az bile.
Ha siz de artık resmi olarak tanışın. Şey, e, Çınar. Mehmet Bey'in oğlu.
Ben de Ferit. Yasemin'in nişanlısıyım.
Memnun oldum. Yasemin'in nişanlısı Ferit.
E, ben de o zaman artık işin başına döneyim de ilk günden fırçayım.
Akşam alırım seni. Bir şeyler yaparız. Sen de mi burada çalışıyorsun?
Ben yurt dışında yaşıyorum. İki güne döneceğim zaten. Merak etme.
Merak ettiğim bir şey yok. Sadece soru sordum.
Öyledir tabii. Yasemin'in nişanlısı Ferit.
Laflarına, sözlerine dikkat et. Mehmet Bey'in oğlu Çınar.
Etmezsem ne olur?
Böyle devam et. O zaman görürsün ne olacağını. Mehmet Bey'in oğlu Çınar.